Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Ankara Üniversitesi İşbirliği'nde yürütülecek çivi yazılı tabletlerin üç boyutlu taranarak yapay zeka ile okunmasına ilişkin projenin tanıtımı Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde gerçekleştirildi. Hitit çivi yazılı tabletlerin okuma çalışmalarına destek verilmesine ilişkin protokol, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan ve Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar tarafından imzalandı. Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan, Ankara Üniversitesi ile pek çok alanda çalışmalar yürüttüklerini, çivi yazılarının dünyada çok önemli bir kültürel değere sahip olduğunu, yarım milyondan fazla eserin dünyada, yüz yirmi bine yakınının da Türkiye'de bulunduğunu belirtti.
Üniversitemizin, Ankara Üniversitemizin de güçlü de destekleri, Bilgi Geliştirme ve Destekleme Derneğimizin de proje koordinatörlüğüyle bu çalışmayı e, imzalayacağımız e, protokolle başlatmış olacağız.
Rektörümüz de böylesine etkileyici bir mekanda çok etkileyici bir projenin tanıtımını yapıyor olmaktan memnuniyet duyduğunu dile getirdi.
Yapay zeka hep konuştuğumuz, hep güncel konularla ilişkilendirdiğimiz bir e, enstrüman. Ama bugün tarihin çok eski tarihlerinden e, bu yana günümüze farklı medeniyetlerin eserlerini yapay zeka ile buluşturan çok önemli bir proje.
Proje Koordinatörü Şevket Bülent Yahnici ise projenin heyecan verici olduğunu kaydetti. Bakan Yardımcısı, rektörümüz ve diğer davetliler program sonunda müzeyi gezdi, üniversitemizin sembolü olan ve müzede sergilenen orijinal güneş kursu önünde anı fotoğrafı çektirdi. Binlerce yıllık tarihi yapay zeka ile buluşturan proje, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz öğretim üyeleri Doçent Doktor Özlem Sirgavaz, Doktor Zeynel Karacagil, araştırma görevlileri Efecan Anaz, Semra Dalkılıç, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nden Doktor Gülgüney Masalcı Şahin, Anadolu Medeniyetleri Müzesi Müdürlüğü, İstanbul Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü ve Çorum Müzesi Müdürlüğü uzmanları tarafından yürütülecek.